Mekke'de nazil olmuştur, 11 ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla, Allah adına. Duhaya, güneşin dünyayı, ayetlerin de gönülleri aydınlatmaya başladığı ana andolsun. Ve karanlığı çöküp sükûna erdiğinde geceye, imtihanlar karşısında sekinete eren gönüle andolsun ki, Resulüm, Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Muhakkak ki senin için son olan, ilk olandan, ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Şüphesiz yakında Rabbin sana verecek ve sen razı olacaksın. O, seni kimsesiz bir yetim olarak bulup rahmetiyle barındırmadı mı? Ve seni şaşırmış bir halde bulup hidayete erdirmedi mi? Seni manevi olarak fakir bulup zengin etmedi mi? Öyleyse yetimi sakın üzüp kahretme. Senden sual edip bir şey isteyeni de sakın azarlama. Ve Rabbinin sana olan nimetini hamd ve şükürle anlat.